Açtım.
Cihazımızı on off tuşuyla açıyoruz. Sistem çalışıyor. Ateşleme başladığı anda ısı yükselmeye başlayacak. Eğer yanmazsa e, reset butonumuz var. Reset butonuyla e, ışık yanıyor. Işığı resete basıyoruz. Işığı söndürüyoruz. İçeride yanma işlemi başladı. Yanma işlemini göstereyim. Şu anda yanıyor. Cihazımız ısınmaya başlasın. Kapağını açtığı zaman durur. Sistem yanmada durur. Ona göre. Kapattığınız zaman tekrar start vermeniz gerekir. Start veriyorsunuz. Isı yirmi yedi dereceydi, otuz bir derece oldu. Isı yükselmeye başladı. Program zamanlarını buradan seçiyorsunuz. Sıcaklık kontrolünü buradan yapıyorsunuz. Set değerimiz, set tuşuna bastığımız zaman reset. Daha sonra e, yukarı aşağı tuşlarıyla derece ayarı yapıyoruz. yetmiş beş derece dedik. Çıkış dedik back tuşuyla. Set tuşuyla geri çıkış yaptık. Şu anda otuz bir otuz iki derece. Cihazımız ısınıyor. Sıcak zaman kontrolü burada, sıcaklık kontrolü burada. Ee, arıza olduğunda reset tuşu bu. Cihazımızın yanmasını tekrar gösterelim içeriden.
Tamam.
Görünüşü bu şekilde. otuz üç derece ısı yükselmeye başladı. otuz dört derece. Baca çıkışından ölçüm yapıyor. Makineyi kapattığınız zaman otomatik hepsi durur. Sistemde durur. İçerideki fazla gazı yakar, ondan sonra durur. İçeride bir harlama olur, onu da göster. Şöyle tekrar çalıştıralım. Yansın. Şimdi yandığını görün. Bu şekilde yanıyor. Kapattığımız anda içeride fazla gazı yakar. O şekilde durur. Bu şekilde. Bu herhangi bir arıza, herhangi bir şey değildir. İçerideki fazla gazı yakıyor, ondan sonra duruyor.
Emniyet amaçlı.
Evet. Dediğim gibi sistem bu şekilde çalışıyor. Start verdiniz. Zaman kontrolü aşağı taraftan, sıcaklık kontrolü yukarı taraftan. Yaklaşık üç dakikadır falan çalıştırıyoruz. otuz yedi dereceye çıktı. yetmiş beş derece set değeri ideal kurutma için. Biz bunu mutlaka filtreyi temizliyoruz.
Her kurutmadan sonra alttaki filtreyi de temizliyoruz.
Kapağı açtığı zaman duruyor. Dediğim gibi sistem bu şekilde çalışıyor. Kolay gelsin. Hayırlı olsun. otuz sekiz derece.
Saat çalışıyor maşallah. Hadi çakılıyor, makineye geçelim.